Arkadaşlar merhaba. Arkadaş yok mu?
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ya! Erdem'le bugün maç yapıyoruz. Erdem biraz deli. Yani ben de kendi kaleme attım. Erdem bir sıfır önde. Çünkü kendi kaleme bilerek attım. Bak. Bu Erdem de şaka maka iyi oynuyor. Benim
Kendime saplığa koydum. Kendime saplığa koydum.
Hayır öleceğim.
Vaa!
Zaten. Ölmek değil de gol yiyeceğim. Gol bir bir. Hadi. Olmadı. Bir vuruş. Gol. Erdem kurtardı arkadaşlar son anda.
Kaleci değil ama kurtardım.
Hayır.
Wow.
Erdem bu oyunda öldüremiyorsun. Aa, Erdem gol attı. Erdem var ya şaka maka iyi oynuyor. Hayır, gol yiyeceğim. Erdem tut topu. Erdem kazandı arkadaşlar.
Tutmadım.
Al bakayım. Tutmadın, gol at.
Uça!
bir sıfırdan bir bir oldu ama üç bir oldu.
Kendini mi öldüreceksin?
Erdem kendini öldüremiyor. Hayır. Kendi kaleme gol attım. Bak bu sefer.
Kendin Uça!
Ya arkadaşlar bu oyun biraz dengesiz. Niye bana vurdun? Erdem.
İşte
Neyse bir şey olmadı. Ya bu ne Allah aşkına? Oyun hile ama. Aha gol. Erdem bir elini çekti börek. Börek. Hayır yes. Puh. Hay anneanne. Bu. Kendi kaleme büyük gol attım arkadaşlar.
bir tane daha olsa poposu kendini kurtardı.
Gol! Erdem'e gol.